Yıldırım Beyazıt dönemi. Bursa Ulu Camii'nin inşaatında beş yüz kişi.
Buharla pişsin falan mı diyorlar?
Evet, burada öyle bir sistem var.
Yukarıdan
Bazı özellikler hala çözülemiyor.
Buharla mı pişiyor ekmek?
Akademisyenler diyor ki hocalarımız, bu bölümde ateş yaktı, burada ekmekleri pişirdi. Isıyı kullandı burada. Bakın is ve dumanlar var. Fırının bacası var. Burada bir sistem var. O sistem hala çözülemiyor. Peki üstten bir sistem yaptı da bakın boru, boru yuvaları var fırınlardan. Fırının tavanı da farklı. Bu fırın tavanı düz. Daha büyük. Yani ekmekleri pişirdi fırın. Peki alttan ne yaptı? Kaya tuzu ve cam kırıntıları döşedi. Şu an olmazsa olmaz. İstediğiniz fırıncıya sorun. Fırının tabanında kaya tuzu ve cam kırıntıları tespit edildi. altı yüz elli yıllık eser burası. Yani ısıyı alttan da verdi bu haliyle. Ama baca burada. Baca niye burada burada değil? Ateş yaktığı bölüm burası diyoruz. İs ve dumanlar var. Sağlıkçılar da doktorlar diyor ki tabii ki bunlar bir görüştür bakın. Ateşten çıkan is ve dumanları koymadı buraya. Bacadan yukarı tahliye etti. Yani is ve duman kokutmadı. Neden? Sık sık mangal yapmayınız diyor doktorlar. Tıp bunu tespit etmiş. Mangaldaki kömürün kanserojen maddesi mutlaka insan sağlığına zarar verir. Yani ateşin isi ve dumanı kanserojen madde ürettiğini, insan sana zarar verdiğini ilmiyle altı yüz elli yıl önce Allahü Teala'dan almış olduğu ilim dahilinde bilimle teknoloji burada birleşti ve bize muazzam bir eser bıraktı Somuncu Hazretleri. Peki o dönemde kimler vardı? Emir Sultan Buhari Hazretleri, Yıldırım'ın damadı, Molla Fener Hazretleri, Şeyhülislam, Üç Kuzular, Seyit, İvaz Paşa Hazretleri. Kim var? Süleyman Çelebi Hazretleri Bursa'mızda. Mevlid-i Şerif'in yazarı Hacı Bayram Veli Hazretleri Bursa'mızda. Akşemseddin Bursa'mızda. Bunlar talebesi zaten Somuncu Baba'nın. Ve Somuncu Hazretleri burada. Namaz kıldı, bu sokak ekmek sattı Somuncu Hazretleri. Peki ondan sonra Hızır Dede, Üftade Hazretleri'nin hocası, Üftade Hazretleri, Aziz Mahmud Hüdayi'nin hocası, Aziz Mahmud Hüdayi, Eskici Mehmet Dede Aydede Hazretleri var Bursa'mızda. Ervah-ı Ali'nin Allah dostlarının toplandığı bölge Üftade Hazretleri. Peki siz Bursalı mısınız? Sizce neresi? O bölge otuz beş kilometre İnegöl'de Baba Sultan Köyü var. Geyikli Baba. Orhan Gazi dönemi. bin üç yüz yirmi altı yılında geyikleri eğitmiş, Bursa'nın fethinde bulunmuş. Doğusunda Geyikli Baba. Peki batısında kim var? on üçüncü yüzyılda Seyyid Nasır Abdülhamid Dolu Baba. Uludağ eteklerinde. Evet. Üftade Hazretleri söylüyor bunu. Doğudan batıya Ervah-ı Aliye'nin Allah dostlarının toplandığı bölümüdür o Uludağ yamaçları. O zaman Somuncu sözüyle bitirelim. Evet, Somuncu Hazretleri der ki mesele ateşte yanmak değil. Mesele bir gönülde yer almaktır. Ekmeği ateşte pişirmek kolay. Mesele onu gönülde pişirmektir hocam. Evet, teşekkür ederim.